Komünist Rusya'da da var, Çin'de de var, Saddam'ın ülkesinde de var, Kaddafi'nin ülkesinde de var, Suudi Arabistan'da da cumhuriyet var. Cumhuriyet tek başına bir şey ifade etmez. Cumhuriyet demokrasiyle anlam ifade eder. Hukuk, her yerde var hukuk. Diktatörlüklerde de var, otoriter yerlerde de var, krallıkta da var. Hukuk adaletle buluşuyorsa, terazi doğru tartıyorsa ve de perinin gözleri, adalet perisinin gözleri kapalıysa o zaman anlam ifade eder kardeşlerim. Hukuk o zaman anlam ifade eder. Ve devlet, ve devlet bakın buraya iyi kulak kabartın. Gelecek Partisi ailesi, Manisalılar, Yunus Emre ailesi, Şehzadeler ailesi. Devlet liyakat ve ehliyetle buluşuyorsa anlam ifade eder. Türkiye'de işsizlik gençlerde yüzde yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yetişkinlerde on altı, on yedi, on sekiz. Türkiye bunu taşıyamaz. Her gün duyuyorsunuz değil mi? Şimdi şurada Pamukkale Üniversitesi'nin rektörü hanımına ilan veriyor, hanımına. Aldı bugün görevden almışlar. İyi de o adamları atamayın oraya. Dünkü seçim sistemi yanlıştı. Şimdi sizin atama sisteminiz de yanlış. Bugün yine Trabzon'dan bir ses daha geldi. Orada da yine aynı şekilde adrese teslim ilanlar. Ve bir bakıyorsunuz birisi genel başkan yardımcısı, ablası büyükelçi, kardeşi bakan yardımcısı, onun bilmem neyi, öteki üç yerde görevli, belki dört yerde görevli, bir tanesi beş yerde görevli, yönetim kurulu üyesiymiş efendim. Hamza Yerlikaya yönetim kurulu üyesiymiş. E bakan yardımcısınız, tamam sen sporcusun, olimpiyat şampiyonusun, sen ne anlarsın bankacılıktan? Seni oraya getiren de kabahat. Bak sen de kabahat değil, seni oraya getiren de kabahat. Sayın Erdoğan, atamayacaksın bu adamları. Niye atıyorsun bu adamları? Atama. Bu millet ahmak değil. Bu millet çok akıllı. Bin yıllık Anadolu coğrafyasında bizim ferasetimiz var. Bu ferasetle yola çıkıyoruz biz. Ve diyoruz ki doğru atamalar yapın. Millet aç, millet perişan, millet işsiz, millet bir yerde bekçi olabilmek için, polis olabilmek için, memur olabilmek